Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala nebina Muhammed ve ala ali nebina Muhammed. Resulullah Aleyhisselam'ın Medine dönemindeki hayatı çok fazla uygulamanın olduğu, pek çok kurumlaşma adımlarının atıldığı bir dönemdir. Ne kadar incelesek her defasında yeni şeyler keşfettiğimiz, yeni şeyler keşfedebileceğimiz zenginlikte bir dönemdir. Resulullah Aleyhisselam'ın Medine'ye hicretinden hemen kısa bir süre sonra yaptığı önemli işlerden bir tanesi. Önemsiz iş mi var diyeceksiniz de, yani maksadımız şu önemli, şu önemsiz vurgulamak değil. Çok önemli, üzerinde çok kafa yorulması gereken, düşünülmesi gereken meselelerden bir tanesi bu bakın. Şimdi Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldi. Hicretten sonra peygamberin gelişiyle beraber Medine'de 3 kesim ortaya çıktığını görüyoruz. Müslümanlar var. Müslümanlar da kendi içinde önce iki büyük gruba ayrılıyorlar. Muhacirler ve Ensar. Mekke'den gelenler ve Medineli olanlar. Bunlar kendi içlerinde gene daha alt gruplara bölünmüş durumdalar. Yani mesela Ensar, Evs ve Hazreç kabilelerinden oluşuyor. Mekke'den gelen muhacir Müslümanların her biri de iman potası içerisinde erimiş olmakla birlikte aslında Mekke'den devam etmekte olan kendilerinin doğal bir takım bağlantılar, yani soy bağları üzerinden aileleri var. Bu Evs ve Hazreç kabilelerinin de Medinelilerin yine alt birimleri var. Sözünü etmeye çalıştığım şey bir sosyoloji tanımlaması yapmak değil. Sadece bu sosyolojinin hukuka ne kadar etki ettiğini göstermeye çalışacağım. İkinci büyük küme Müslüman olmayanlar var. Medine'nin yerlisi Arap ama Müslüman olmamışlar. Çeşitli aileler, boylar. Bunlar da efendim Hazreç'le ilişkili olanları var. Evs kabilesiyle ilişkili olanları var. Bir de üçüncü bir grubumuz var Medine'de. Medine'nin hemen kenar mahallelerinde yaşamakta olan, yani şehrin dışında değil, şehre bitişik mahallelerde yaşamakta olan, hatta bunlardan bir tanesi şehrin pazarını, çarşısını elinde tutan kabile. Üç tane önemli Yahudi kabilesi var. Zaten o bölgede yaklaşık olarak yani Tebük'e kadar olan, Medine'den Tebük'e kadar olan bölgede yaklaşık 7 ayrı Yahudi yerleşim yeri var. Yahudi kabileleri oturuyor buralarda ama Medine'de 3 tane kabile var.
Nadiroğulları, Kaynukaoğulları ve Kurayzaoğulları. Bunlar Yahudilik çatısı altında bir birlik oluşturuyorlar. Yahudiler kümesini oluşturuyorlar ama kendi içlerinde yine bunlar da üç ayrı grubu oluşturuyorlar. Yani çok parçalı, çok parçalı, giderek daha üst isimler altında toplanan gruplardan oluşan bir şehrin yönetimine geçti Peygamber Aleyhisselam. Ve Resulullah Aleyhisselam Müslümanların temsilcileri, bakın oldukça önemli, Müslümanların temsilcisi benim demiyor Resulullah Aleyhisselam. Müslüman ailelerin temsilcisi, muhacirlerin, ensarın, Evs ve Hazrec'in ileri gelenleri, Müslüman olmayan büyük ailelerin temsilcileri ve Yahudilerin temsilcilerinin bir araya geldiği bir toplantı tertipliyor ve Medine'de bir arada yaşayacaklar bunlar. Resulullah Aleyhisselam Medine'yi kılıçla fethetmiş değil. Yani şöyle bir şey değil. Ben burayı fethettim kardeşim. Burada kural ben ne dersem odur. Size hangi hakkı veriyorsam siz o kadar hakka razı olacaksınız. Çünkü sizin söz söyleyebilmek için gücünüze, yetkinize bitti demiyor. Resulullah Aleyhisselam oraya belli bir anlaşma çerçevesinde geldi. Yani bu üç grup Medine devletinin vatandaşlarını oluşturuyor, vatandaş gruplarını oluşturuyor. İşte böyle olduğunda bütün vatandaş gruplarının hem haklarını hem de sorumluluklarını tespit ediyor Resulullah Aleyhisselam ve bunu yazdırıyor. Çok şey konuşulabilir. Bence üzerinde en çok durulacak konulardan bir tanesi bu. Peygamber Aleyhisselam bu gruplar arasında bir anlaşma yaptırıyor. Buna bazı kaynaklarımız Medine Vesikası adını vermiş. Biraz daha güncelleştiğinde Medine Sözleşmesi diye okuyabilirsiniz. Daha eski kaynaklara gittiğiniz zaman adına Es-Sahife diyorlar. O şekilde okuyabilirsiniz. Bazı kaynaklarda kitap diye isimlendirilmiş. Resulullah Aleyhisselam'ın Medine'de hemen birinci yıl içerisinde üç büyük grupla yaptığı toplum sözleşmesi. Yani sosyolojiye aşina olanlar bu ifadeye de aşinadırlar. Toplum sözleşmesi yapıyor Peygamber Aleyhisselam. Kendisi Müslümanlardan olmakla birlikte aynı zamanda şehrin bütün grupların üstündeki ortak lideri, ortak yöneticisi makamında. Gruplar arasında çıkan çatışmalarda, anlaşmazlıklarda başvurulacak olan makam olarak Resulullah Aleyhisselam kendisine orada yazdırmış. Şimdi burada tekrar söylüyorum. Üzerinde durulması gereken en önemli şey bence yazdırmış olması. Neden? Bölge, Hicaz bölgesi, hatta belki Arap Yarımadası'nın tamamı yazılı yasalarla yönetilmeye alışık değil.
Örf var. Örf üzerinden gidiyor. Genel bir takım kabuller var. Temayül kelimesi de ifade edebilirsiniz. Bir takım eğilimler var. Kimin nasıl davranacağı bir takım sözel bir şekilde aktarıla gelen bir değerler sistemi olarak nakledilmiş. Bir şey kağıda dökülmediğinde eğilip bükülmesi daha kolay oluyor. Resulullah Aleyhisselam, bakın oldukça önemli bir mesele. Resulullah Aleyhisselam sanki rastgele adımlar atarak böyle bir devlete doğru evrilmiyor toplumuyla birlikte. Ne yapacağını bilen, ne yapmak istediğinin farkında olan adımlar atıyor Resulullah Aleyhisselam ve sözleşmeyi yazıyor. Yazılı bir hukuka geçiş yaptırıyor Resulullah Aleyhisselam. Çeşitli kaynaklar madde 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 yazmışlar. Yani 47-48 maddelik bir anlaşmayla karşı karşıyayız. Bir sözleşmeyle karşı karşıyayız. Müslümanların tanımı yapılmış, çok önemli. Müslümanların tanımı yapılmış, Müslümanlığın farklı grupları birleştiren bir üst kimlik olduğu vurgulanmış. Yahudilerin hakları belirlenmiş, sorumlulukları belirlenmiş, grupların birbirine karşı sorumlulukları belirlenmiş. Tüm maddeler üzerinde konuşmayacağım. Ben sadece bu sözleşmede maddeler içerisinde bir tanesinin ne kadar önemli olduğunu bir iki maddenin içerisinden alıntı yaparak bakın söylemeye çalışıyorum. Resulullah Aleyhisselam'ın yazdırdığı sözleşmede bir madde şu: Muttaki müminler bulundukları İslam toplumu içinde azgınlık eden, zulüm yapan, günah işleyen, başkasının hukukuna tecavüz eden veya müminler arasında fesat çıkaran bir kimseye karşı birlik olacaklardır. Ve onların elleri hep birlikte onun üzerinde olacaktır. Hatta bu kişi içlerinden birinin oğlu olsa bile. Bu bir madde. Lütfen çok dikkat edelim. Çok önemli bir yerdeyiz. Bir madde de şu: kim bir mümini ölümü hak etmediği halde sebepsiz yere öldürürse, maktulün velisi kan haklarından vazgeçip diyete razı olmadığı müddetçe kısas uygulanacak, katil öldürülecek. Bütün müminler böyle bir kişiye karşı tek vücut halindedirler. Onlara tarafsız kalmak helal değildir. Hepsinin haksızın aleyhinde birlik olması gerekir. Şöyle bir düşünelim. Halkın seçtiği bir yönetim, Evet, altını çizerek bir daha ifade ediyorum. Halkın seçtiği yönetim. Bunu isterseniz demokrasiyle ilişkilendirin. İster Resulullah Aleyhisselam'ın gelişinde olduğu gibi üzerinde anlaşmaya varılmış bir liderde efendim temsil edin. Bizzat halkın onayladığı, halkın seçtiği bir yönetim. Oluşturulan hukuku tüm halka ayrım yapmaksızın uygulamak istediğinde karşısına çıkabilecek en önemli engel nedir? Şöyle bir düşünün. Bakın buradaki iki maddeden birleştirerek söyleyeyim. Halk seçmiş olsa bile bir yönetimi, hukuku birlikte yapmış olsalar bile, yazılı yasaları beraber yazmış olsalar bile, sıra bunun yazılı hukukun bütün halka uygulanmasına geldiğinde uygulamanın önündeki en büyük engel halkın bizzat kendisidir. Neden? Çünkü şunu anlatmaya çalışıyorum girişimizden beri. Halkın her birinin kendi içerisinde onları devlete bağlayan bağlardan daha güçlü olduğunu hissettikleri başka bağları var. Akrabalık bağları. Öyle ki akrabalık bağlarımızdan dolayı devlete bağlılığımızı yamultabiliriz, eğebiliriz, atlayabiliriz, ihmal edebiliriz, isyan edebiliriz. Bu bütün dünya toplumlarında görüle gelen bir olaydır. Evet, akraba toplulukları, soy bağı yani. Efendim, dini bir görüş etrafında toplanmış, cemaatlaşmış insanlar. Kendi gruplarına olan iç bağlılıkları devletin hukukuna olan bağlılıklarından bir kademe daha yukarıda olduğunu birçok ülkede, birçok toplumda, birçok kültürde ve değişik tarihlerde gözlemleyebilirsiniz. Siyasi bir görüş etrafında toplanmış insanlar, bir menfaat için bir yere toplanmış, ortak menfaatler için organize olmuş gruplar. Şimdi evet, kabul etmemiz gerekiyor ki halk dediğimiz topluluk sadece dağınık bireylerden oluşan bir topluluk değildir. Halk kendi içerisinde çeşitli düzeylerde organize olmuş, çeşitli düzeylerde örgütlenmiş topluluklardan oluşur. Şimdi devlet bir hukuk uygulayacak. Nasıl uygulayacak? Bunu biz Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında da gördük zaten çeşitli zamanlarda. Bir hukuk var, o uygulanacak ama o hukukun uygulanacağı kişinin ailesi bir dakika diyor. Bunu bizim çocuğa uygulayamazsınız.
Bunun için bazen araya aracılar koyuyorlar. Kime? Yetkili kişilere. Hatırlayın, Resulullah Aleyhisselam'ın Mekke fethinde böyle bir problem yaşanmadı mı? Asillerden bir kadın hırsızlık yaptığında kendisine hırsızlık cezası uygulanmasın diye yine Müslümanlar Resulullah Aleyhisselam'ın çok sevdiği bir kişiyi aracı yaparak, şefaatçi yaparak hukuku uygulatmamaya çalışmadılar mı? Başka bir olay hatırlayalım. İfk hadisesi. İfk hadisesinde Resulullah Aleyhisselam'ın minberde yaptığı bir konuşma ve camide çıkan büyük bir tartışma var. O tartışmayı siyer kitaplarından bulun, okuyun. İfk hadisesinde suçlanan, itham edilen kişi Hazreç kabilesinden olduğu için Evs kabilesinin liderinin kim olursa olsun cezalandıracağız sözüne hemen Hazreç lideri karşılık vermişti. Yani kendi iç bağları insanların çok güçlü. Hukuk yapmak değil ki mesele. Bakın tekrar tekrar aynı konuya dönüyoruz. Mesele hukuk yapmak değil. Mesele yazılan hukuku uygulayabilmekte. Nasıl uygulayacaksınız? Devlet ilahi yukarıdan indirilmiş bir güçle hareket etmiyor ki. Toplumun kesimlerinden bir kesimin içerisinde suçlu var. O suçlunun cezalandırılması lazım. Ama diğer kesimler suçlunun cezalandırılması konusunda işbirliği yapmıyorlar. Hep birlikte hareket etmiyorlar. Nasıl gücünüz yetecek? Evet, hukukun uygulanabilmesi için önce en alt birimden başlamak üzere, herkesin hukukun üstünlüğünü kabul etmesi gerekiyor. Yani benim ailemden birisi bir yanlış yaptığı zaman ben onu korumaya başlamışsam, aile onu sahiplenmiş ve korumuşsa bir başka aile de kendi elemanını koruyor. Aile koruyor, hukukun uygulanması zorlaşıyor. Ailenin güçlü olduğunu düşünün, güçlü aileye hukuku uygulayamıyorsunuz ister istemez. Mesele sadece devleti yönetenle ilişkili değil ki. Bu yasaların herkese uygulanması gerektiğini herkesin kendisi bizzat kabul etmiyor zaten. Herkes diyor ki benden başkasına uygulansın. Adam kayırma yapılmasın diyorlar ama herkes bunu başkasına geldiği zaman söylüyor. Sıra kendisine geldiğinde, kendisinin kardeşine, oğluna, damadına, başka birine geldiğinde hemen bir kılıf uydurularak, bir yorum yapılarak yasayı aşmanın yolunu buluyoruz.
Evet, yani konu yine aynı yere geldi. Ahlaka geldi, imana geldi ve ama her şeyden önce o hukukun doğruluğuna ve uygulanmasının bütün insanların lehine olduğuna inanmaya geldi. Değişik gruplar var. Siyasi görüş etrafında toplananlar, dini bir görüş etrafında toplananlar, her biri kendi adamını korumaya başladığında bir bölümünü dini görüştekiler engelleyecek, bir grubunu siyasi görüşte olanlar engelleyecek, bir başka hukuk kuralını efendim ortak menfaat için bir yere gelmiş gruplar engelleyecek. Evet, lobi faaliyetleri, kulis faaliyetleri, bilmem neler toplandı geldi. Bazen güce dayalı işler de yapılacak. Parası olan parasını, itibarı olan itibarını, sosyal bağlantıları olan sosyal bağlantılarını, siyasal bağlantı olan siyasi bağlantılarını kullanacak ve sonra efendim kural niye herkese uygulanmıyor, hukuk niye herkese uygulanmıyor? Nasıl uygulayabilirsiniz? Resulullah Aleyhisselam bu bölümü, ben geniş bir bölüm olduğu için yani her bir madde üzerinde durmuyorum. Sadece örnek iki tane madde alıntıladım. Tavsiye ederim, herkesin okuması gerekiyor. Resulullah Aleyhisselam ısrarla bir şey belirtmiş. Öncelikle diyor Allah'a iman edeceksiniz. Öncelikle takva sahibi olacaksınız. Bu takva sahibi olmak demek sizin bireysel hayatınızda dindar olmanız demek değildir. Toplumsal bir sözleşmedeki takva maddesi, takva kelimesi bir kimsenin namazıyla, tesbihatıyla, zikriyle, orucuyla ilgili bir konu değildir. Bir toplum sözleşmesinde takva kelimesine vurgu yapılıyorsa eğer, başka kesimlerin, başka insanların haklarına riayetten bahsediliyor demektir. Sahip olduğu gücü kendi menfaatleri için kullanmamak kastediliyor demektir. Evet, Resulullah Aleyhisselam ısrarla bunun üzerinde durdu. Eğer herkes kendi adamını kayırmaya çalışırsa hukuku uygulayamayız. Baştan dedi ki hepiniz bir yazılı hukuk oluşturuyoruz. Bundan sonra da inecek ayetler belli ki böyle bir yöne devam edecek. Herkesin teslim olmasını gerektiriyor. Ve Medine döneminde sık sık bu problemle karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü bir defa sözleşme yapmakla, bir defa söz vermekle hemen alışkanlık haline gelmiyor. Hepimiz toplumsal olarak, yani o dönemde aynı, bu dönemde aynı, değişik zamanlarda, değişik toplumlarda, sadece Müslüman toplum değil diğer toplumlarda aynı şeyi görüyoruz. Hepimiz sahip olduğumuz güçleri kendimizin hukuku aşmamız için bir yol olarak kullandığımızı görüyoruz. Gücü olan hukuku aşmak için kullanıyorsa başkasını suçlama hakkına sahip değildir. En azından ahlaken böyle bir problem var ya.
Ve nitekim kendi içlerindeki suçluyu savundukları için mesela Yahudilerle bu anlaşma yapılmış olmasına rağmen yolda beraber yürünemedi. Eğer Yahudiler bu anlaşmaya uymuş olsaydılar onlarla Medine devletinin sınırlar içerisinde birlikte yaşamaya devam edecektik. Yeri geldiğinde inşallah tekrar konuşacağız. Kurayza oğulları, Kaynuka oğulları, Nadir oğullarının hepsinde aynı problem vardır. İçlerinden birkaç tanesi bir suç işlemiştir. Resulullah Aleyhisselam temsilcisini, elçisini göndermiş ve suçu işleyeni cezalandırın. Yani ya siz cezalandırın ya bize verin, biz cezalandıralım. Teklif bu kadar açıktır yani. Böyle bir suç var. Yani mesela Kaynuka oğulları çarşısındaki olayı yeri geldiğinde inşallah işleyeceğiz. Bir cinayet işlenmiştir. Bir suçlu var. Suçluyu ya siz cezalandırın, bu iş bitsin, toplumsal bir kavgaya dönüşmesin. Ya bize verin bir cezalandıralım, aramızda husumet oluşmasın. Yoksa aramızda husumet oluşacak. Yahudiler kendi adamlarını savundular, korudular. Böylece iç çatışma yaşanmış oldu. Yahudi-Müslüman çatışması ama yani bu sözleşme çerçevesinde baktığın zaman Medine Devleti'nin içerisinde bir iç çatışmadan söz edilebilir. Medine Devleti yekpare bir topluma dönüşünceye kadar önce bir iç temizlik yapmak zorunda kaldı bu yüzden. Nadiroğulları Yahudilere olan problem de öyle yaşandı. Müslümanların kendi aralarındaki kavgaları da ta Peygamber Aleyhisselam'ın vefatına kadar adım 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 düzeltilmek zorunda kaldı. Sözün özü. Bu konuda aslında çok uzun konuşmaya gerek yok. Sadece dürüst olmak gerekli. Oturup bir kurallar bütünü yazmak kolay iştir. Akıllı, tecrübeli, bilgili herkes güzel kurallar yazabilir. Cevaplandırılması gereken soru şu. Bizzat ben kendim katkı yaptığım halde bu yazdığım kurallar benim aleyhime döndüğünde, yani oğlumun, kızımın, eşimin, arkadaşımın, babamın, annemin veya benim cemaatimden, benim çevremden, benim partimden birinin aleyhine döndüğü zaman yasadan yana mı olacağım? Yoksa diğer bağlantılarımı mı tercih edeceğim? Kendimi nasıl görüyorum bu konuda? Ra'd suresinin 11. ayeti gerçekten güzel bir ışık tutar bize bu konuda. Bir toplum kendi nefsinde olanları, bu nefsinde olan şey nedir? Geniş geniş konuşulabilir ama sadece bu bağlamda küçük bir kısmını söyleyelim. Nefsimizde olan bağları, nefsimizde olan yönelişleri değiştirmedikçe Allah o kavmin durumunu değiştirmez. Müslümanlar Hazreti Peygamber'in liderliğinde, öğretmenliğinde ve örnekliğinde Bu üçünü kelimeyi çoğaltmak için söylemiyorum. Her birinin özel bir yeri olduğu için söyledim. O yüzden tekrar ediyorum. Müslümanlar 10 yıllık Medine döneminde Resulullah Aleyhisselam'ın liderliğinde, öğretmenliğinde ve örnekliğinde kendilerini doğruya, yasaya, hukuka teslim etmeyi öğrendiler. Bunu öğrendikleri kadar güzel bir toplum kurdular, güzel bir devlet kurdular. Bunu aşamadıkları dönemde Müslümanlar da kendi içlerinde birçok sorunlar yaşadılar. Bunu Resulullah'ın vefatından sonraki olaylarda gözlemleyebilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.